Değerli izleyenler, ilk olarak sizleri e, özellikle hanımlar ve bekarlar için hazırlanmış çok güzel bir yemek sitesiyle buluşturacağız. Efendim e, sitemizin ismi w w w nokta annem mutfakta nokta t v. Şimdi az sonra sitemizi gezeceğiz ve telefon hattımızda da sitenin mimarlarından ve aynı zamanda ev hanımı olan Sayın Hülya Erol var. Önce kendisine bir merhaba diyelim. Sayın Erol merhaba efendim.
Merhaba.
Evet, çok güzel bir internet sitesi hazırlamışsınız. Öncelikle biraz gezelim sitemizi. Sitemizde yemek kategori, kategorileri diye bir bölüm var. Hemen tıklayalım ve burada balıklı yemeklerden tutun da reçellere, şuruplara, turşulara kadar her şeyi bulmak mümkün. Hemen bir tanesini açalım. Turşuları açıyoruz mesela. Evet, lahana turşusu diyor ve bunu hem malzemesini veriyor hem de turşunun nasıl yapıldığını e, internetten online görüntülü olarak izleyebiliyorsunuz. Sayın Erol, şimdi bu sitede yemek tarifleri hem yazılı olarak veriliyor hem de görüntülü olarak veriliyor. E, yani yemekleri görüntülü olarak da izleyebiliyoruz.
Evet.
Bu böyle bir site oluşturmak ve e, bu şekilde görüntülü e, yemek tarifi vermek nereden aklınıza geldi?
Valla bu doksan yedi senesinde e, kızlarım yurt dışına gitmişti.
Evet.
Onlara yemek tarifi yazarken e, epey bir birikimim olmuştu. Daha önce de e, bir yemek kitabı çıkarmak için arşivim vardı. E, yemeğe karşı bir tutkum var. E, gittiğim yerlerde mutlaka yöresel yemekleri öğrenmeye, e, araştırmaya ve arşiv oluşturmaya başladım. Teknolojiyle beraber kızlarımın yardımıyla böyle bir site kurmak aklımıza geldi.
Yapılışını Küçük bir soğan çok ince şekilde ince ince doğranır.
Türk kültürüne, Türk yemeğine bir nebze bizim de katkımız olsun diye böyle bir site hazırladık.
Peki efendim, e, şimdi bir de haftanın bir günü canlı yayın var. E, ve bu canlı yayında siz yemek yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
E, nasıl tepkiler? En çok kimler rağbet gösteriyor?
Sonra iki kaşık biber salçam vardı.
Vallahi o kadar çok güzel tepkiler aldık ki biz geçen sene Ramazan'da hafta, her gün üç çeşit yemek yaptık.
Evet.
Yurt dışında yaşayan hemşerilerimiz, orada okuyan öğrencilerimiz, bekar yaşayan beyler, evdeki hanımlar, o kadar değişik kesimlerden üyelerimiz var ki çok interaktif, canlı bir program yapıyoruz.
İki, üç kaşık biber salçasını koyuyorum. Bunun içine küçük bir
Bu tepkiler de bizi doğru yolda olduğumuzu, bunun yapılması gerektiğini inandırdı. E, altyapımızı daha kuvvetlendirdik.
Elimizden geldiği kadar Türk yemek kültürüne bilgimizi aktarmaya çalışıyoruz.
Peki efendim, şimdi geleneksel Türk mutfağı özellikle son yıllarda biraz sanki özünden uzaklaştı. Siz böyle bir siteyle aynı zamanda e, <clears throat> İngil İngilizce'de yayın yapıyorsunuz. E, ve bizim Türk yemeklerimizi, Türk kültürümüzü e, aslında bir nevi dünyaya, değişik uluslara da duyurmuş oluyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
E, bu bir, sizce böyle bir yayın yapılması avantaj sağlıyor mu?
Çok, çok. Yani bu İngilizce e, sitemizdeki gelen mailler olsun, Türkiye'ye gelip tanı, e, Türkiye'yi, Türk yemeklerini seven insanları çok güzel tepkiler alıyoruz. E, onlar çok teşekkür ediyorlar. E, yani tepkilerimiz çok güzel.
Peki, peki Sayın Erol, çok teşekkür ediyorum. Ee, hem kızınız da zannediyorum bu canlı yayını yap, e, yaparken size yardımcı oluyor değil mi? Kamerayı tutuyor.
Evet.
Siz de o esnada yemeği mi yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Peki, pe
Teknoloji, teknik destek Işıl Hanım'dan.
peki. Efendim tabii e, anne kız dayanışmasının da en güzel örneklerinden e, birini görüyoruz. Çok teşekkürler.